Dostlar selam. Geçtiğimiz videoda dizinin 3. bölümünün incelemesini yapmıştık. Ve biz de sizlere bu videoda House of the Dragon dizisinin 1. sezon 4. bölümünü inceleyeceğiz. Bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. İsterseniz videoya geçelim. Geçenki bölümde Rhaenyra'nın babasıyla evlilik konusunda anlaştığını görmüştük. Bu bölümde de zaman atlaması olmuş. Bölümün açılışında Rhaenyra için eş seçimi yapılıyor. Kral bunun için özel bir organizasyon düzenlemiş. Daha önceki bölümlerde Viserys, Rhaenyra'ya istediğin eşi seç demişti ve böylece evlenmek istemiyorum diye çırpınan kızının inadını kırmıştı. Ancak Rhaenyra eş seçimi sırasında bile elini Daemon'ın ona hediye ettiği kolyede gezdiriyor. Gözlerini kapatıyor ve bedenen orada olsa da aklı çok uzaklarda görünüyor. Rhaenyra ne önüne eş diye çıkan babası yaşındaki amcaları ne de çocukları umursamıyor. Prens Daemon bu geçen süre içerisinde Dar Deniz'in kralı diye anılır olmuş. Daemon kral topraklarına geliyor ve tacını krala sunuyor. Kral da onu bağrına basıyor. Daemon 4 yıl aradan sonra şehre gelince Rhaenyra'nın adeta gözleri parlıyor. Ona bakıyor, yaptığı hareketlere gülümsüyor, onunla konuşmak için fırsat arıyor. Hatta onu zorluyor. Neden geldin buraya diye soruyor. Hatta kesinlikle buraya dönüşün babamla alay etmekten fazlası olmalı diyor. Yani bu sahnelerde Rhaenyra'nın ilerleyen sahneler için bizlere bir şeyler anlattığını anlıyoruz. Daemon daha sonra hediye ettiği kolyeye bakıyor ve gözlerini prensese dikiyor. Ama hiçbir şey söylemiyor. Onunla oynuyor resmen. Rhaenyra açıkça bir savaşçı olarak gördüğü Daemon'a ilgi duyuyor. Bu bir aşk mıdır? Bilemiyoruz. Yani yok canım, öyle değildir. Bir anlık bir olaydır desek de George R. R. Martin'in evreninde böyle ensest ilişkiler olduğu için her şey mümkün olabilir. Rhaenyra'nın ona karşı ilgi duyması Daemon'ın işini kolaylaştırırdı elbette. Ona kıyafet ve hatta gizli tünel haritası bıraktığını görüyoruz. Rhaenyra'yı kendisinin çok çok iyi bildiği şehrin gece hayatıyla tanıştırdı. Rhaenyra bu sahneler sırasında gece gördüğü her şeyden çok hoşlandı. Etrafına bakarken adeta gülücükler saçıyordu. Peki ilerleyen sahnelerde ikisi arasında ne yaşandı? Ne kadar ileri gittiler? Öpüştükleri ve her şeyi yapmaya hazır oldukları net. Ancak ilginç bir şekilde Daemon bir anda kendisini geri çekmeye başlıyor ve sonra Rhaenyra'yı orada bırakıp gidiyor. Rhaenyra da bu yaşadığı tüm üzücü olaylardan sonra Sir Criston Cole'la ilişki yaşıyor. Umarız bu yaşadıklarından sonra Criston Cole'u hayatından uzaklaştırmaz. Ancak Daemon'ın taht aşkını unutmayalım. Onun saraya dönmesi, uğruna savaş verdiği tacını krala sunması, tüm bunların bir amacı olmalıydı. Bunu krala beni Rhaenyra ile evlendir, Rhaenyra'yı istiyorum dediği anda çok net görebiliyoruz. Onu olduğu gibi kabul edeceğim diyor. Hamleyi görüyor musunuz?
Demir tahta ulaşmanın kestirme bir yolu. Zaten kral da bunu duyar duymaz istediğin benim kızım değil, taht diyor ve bu konuda kesinlikle haklı. Bu bölümde bolca kadın erkek eşitsizliğine değinildi. Bölümü özetleyecek olursak bir aksiyon sahnesi yoktu. Bu bölüm Game of Thrones gibi bazı bölümlerin ağır geçeceğini bizlere göstermiş oldu. Siyaset ve aksiyonun olmadığı bir bölüm olsa da bir saatlik süresince yine de sıkılmadan izledik bölümü. Zaten dizinin ilerleyen bölümlerinde aksiyon çok fazla olacak. Bu yüzden şimdiden acele etmemeleri daha güzel. Zaten dizide arkadaşlık ilişkileri, aşk ilişkileri de işlenecek zaman içinde daha fazla. Şimdilik bazı arkadaşlık ilişkileri bağını koruyor olsa da gelecekte öyle olmayacak. Bu yüzden birçok ilişkiyi güzel vermeleri ve aceleye getirmemeleri lazım. Siz House of the Dragon dizisinin 1. sezon 4. bölümü hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlara bekliyoruz.